Selam arkadaşlar, tam tamına on beş isim söyleyecektim. Sizler de bunların arasına girmek istiyorsanız arkadaşlar abone olmanız ve like atmanız bizim için yeterlidir. Şimdi on beş isim söyleyeceğim arkadaşlar ve on beş ismin arasına girmek için dediğim gibi abone olmanız ve like atmanız yeterlidir arkadaşlar. Ve yorumlarda isminizi yazmanız yeterlidir. Şimdi on beş ismin başlıyoruz arkadaşlar. bir Ayberk, iki Enes, üç e, o da Enes. <laughs> Burada yani troll çocuğa, e, Muzaffer Yılmaz'a, Çılgın Oyuncu'ya, Mineci P V P yani Gökhan'a, Kaan'a, sonracıma İlha, e, İlhan'a, sonra Eray'a, sonracıma Efe'ye, sonracıma Mehmet Ege'ye, Yusuf'a, Muhammed'e, Nezir'e, Deniz Yusuf'a, sonracıma Demir'e, Muhammed'e. Buradan selamlarımı yolluyorum arkadaşlar. Sizler de bunların arasına girmek istiyorsanız iki saniye like ve yorum atmayı, halen de kanalıma abone, abone olmayı unutmayın. Yani gençler ha, aktif kalırsanız tabii ki de eklerim. Neyse hadi videoya geçelim dostlar. Selam arkadaşlar, bir dakikanızı alıyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve hala video like atmaysanız like atmayı, yorumda atabilirseniz e, yorumda e, görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. İnşallah bunu yapanların çok güzel bir arabası olur veya da istediği şey önüne düşer. Amin. Lan bu diamond nereden geldi? Oğlum ben noobum lan. Bu diamond nereden geldi ya? Ananı satayım, ben niye atıyorum lan? Oğlum diamond lan. Diamond buldu, diamond buldu bu. Şimdi arkadaşlar bu ay kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve like atmayı unutmayın. Oh, noob geldi arkadaşlar. Neyse lan diamond var. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Allah, bu ne lan? Oha! Lan oğlum zengin örümcek adamdan daha çok zengin olduk. Oğlum bu ne lan? Arkadaşlar bu ne? Bir yerden bir şey yağıyor ama arkadaşlar çözemedim tam. Lan oğlum şuradan orada bir şey var. Bir dakika. Özel güçlerimi kullanarak oradan zıplayacağım. Evet. İlerleniyor. İlerleniyor. Lan bura çok yüksek. İlerleniyor. İlerleniyor. Allahu Ekber. Pis, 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 pis. Ne oluyor lan? Durdu. Durdu. Gerçekten durdu. Vallahi durdu. Vallahi durdu. Bir dakika. Lan bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bu ne lan? Bu ne? Bakalım mı? <laughs> Şaka lan bu. Oğlum bu ölümcül lan, kafama geldi biraz önce arkadaşlar. Vallahi kafam acıdı. Şimdi bir dakika, ben buradan aşağı atlarsam. Ama nasıl canım gitmeden ölmeyeceğim, e, gideceğim. Bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam buldum ya. Bu kadar kolay da olabilir mi? Su lan su. Evet arkadaşlar, şimdi özel gücümüzden çıkıyoruz. Evet şimdi ben burayı anlamadım. Ee, bura nasıl bir yer? Yani bura nasıl bir yerdir abi?
Bura bir kurulu bir yer. Ee, bura bir, yani size ne diyeyim yani arkadaşlar. Ee, buradaki diamondlar ne abi ya? Hemen alalım biz bu diamondları. Bunları bırakalım arkadaşlar. Blokları alalım. Bloklar daha önemli. Yanımızda da bir iki tane sandık vardı. Tamamdır ya. İki tane değilmiş. Bayağı varmış. Şimdi ben buraya bunları koyuyorum. Hop. Tamam. Bu e, bunları bunları alalım. Bunları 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 bunları. Şimdi bunu buraya koyalım. Oh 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 oh. Zenginiz amcam, zenginiz. Vallahi zengin olduk ya. Zengin olduk. Vallahi zengin olduk. Şaka maka ya. Lan şakalar makalar, bizimkiler kakalar. Şimdi bunu kıralım. Bunu kırdığımızda gene gelecek yani. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. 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 Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Tamamdır. Şimdi ee, aslında biz yağmur başlatalım tekrardan değil mi ya? Böyle yapıyorduk. Böyleydi. Böyleydi. Hop hop. Arkadaşlar vallahi ölümcül bir yağmur başlayacak şimdi. Ölümcül bir yağmur başlayacak. Bakalım neler olacak. Yani iki saniye lütfen like yorum atmayı, halen de kanalıma abone, size abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ölümcül bir yağmura hazır mıyız gençler? Bir like atın ve ölümcül yağmuru başlatalım arkadaşlar. Bir like atın bakalım. Şöyle tamamdır. Tamam. Hop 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 hop. Evet şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir tane e, şu kızıltaş meşalesini alalım. Evet arkadaşlar şimdi bunu buraya koyduğum anda, bunu buraya koyduğum anda arkadaşlar başlıyor. Ve ölümcül elmas yağmuru hazır mıyız? Şimdi ben buradan birazcık elmas alayım da ondan sonra başlatayım. Evet aynen en iyisi. Şöyle evet başladı arkadaşlar. Başladı, görüyorsunuz. Başladı. Lan başlamadı mı lan? Bir dakika. Arkadaşlar sessiz olalım. Şöyle. Evet ya, oha lan ya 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 arkadaşlar. Yağıyor vallahi elmas yağıyor. Hazır mıyız arkadaşlar? Elmasları havada tutacağım. Tuttum lan. Tuttum tuttum. Aa! Ay. Başım. Başım. Başım ağrıyor. Gece oldu, başım ağrıyor. Gece oldu. Bakın hasar yemeden buradan çıkabilir miyiz? Çıkabiliriz tabii ki de arkadaşlar. Şimdi Allah! Allah! Evet arkadaşlar. Ne oldu lan sesime? Lan. <laughs> Şimdi evet arkadaşlar şuraya bir gidelim bakalım. Ee, şöyle hemen hemen şöyle bir gidelim. Tavukçuk merhaba tavukçuk. Elmastan tavuk. <laughs> Oğlum bu ne lan? Şaka gibi geliyor he bazen. Ama gerçek. Nasıl bir cümle kurdum ben de bilmiyorum arkadaşlar. Efsanevi ya. Vallahi efsanevi. Gerçekten efsanevi. Şunları hemen al al al. Bunu at lan, bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Elmas yağıyor buradan, elmas.
Ne yapayım lan ben bu elmas yağ, e, yağarken? Şöyle hop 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 hop. Arkadaşlar çok güzel, gerçekten çok güzel. Oy, elmasları alalım, elmasları alalım, alalım, yakalım, yakalım. Vallahi arkadaşlar ya, buranın girişi var mı? Buranın girişi varsa ben şuradan bir gireyim. Otel odasıydı. Ee, zombi merhaba. Zombi arkadaşım ya benim. En iyi arkadaşım. Kaç abi, kaç kaç kaç. Evet. Bura var. Zombi bak git kardeş. Zombi kardeş git. Şimdi bura başka bir yer. Biz nereye geldik lan? Oğlum ben nereye geldim ya? Vallahi zombiler mombiler, vallahi kaç abi kaç ya. Sen gitsene bir abi. Arkadaşlar ya oyunum durup çıldıracağım şimdi. Arkadaşlar bu arada video like atmayı, like atmayı unutmayın vallahi. Aa kafam lan ne oluyor? Ay. Oy. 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 Oh. Oh. Ah. Lan yine kafama geldi. Diamondlar kafama geliyor arkadaşlar. Şuradan. Oh tamamdır. Buraya sürükledik abi. Aa, aa, Allah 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 Allah. Aa, lan öleceğim lan. Oha lan durun lan durun lan durun. Aa, ay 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 kafam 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 kaç lan kafam. Kafam acıyor usta. Ne diyorsunuz lan deyin şunlara. Kafam acıyor lan. Oh ay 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 ay. Şimdi ah ah. Tamam gene de e, aa, elmasları alıyor yani. Buradaki elmasları da alalım arkadaşlar ya. Ulan şu tepedeki elmaslar ne kadar fazladır he. Değer mi lan acaba oraya çıkmaya? Bakalım bir çıkalım arkadaşlar ya. Şöyle bir çıkalım arkadaşlar ya. Çıkalım bir şöyle ya. Ah tamam. Son bir yer kaldı. Oha! Oha! Ah. Oha abi ya. Oha be. Oha be. Şöyle arkadaşlar şöyle yapalım. Hop. Tamam. Hop. Hop. Hop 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 hop. Hop. Tamamdır. Şimdi şunu da atalım. Tamam arkadaşlar yaptım be. Şimdi bu elmas bloklarının hepsini alacağız arkadaşlar. Hepsini alacağız. Hepsini alacağız ulan. Hepsini alacağız ulan. Elmas bloklar benim lan, tamam mı? Elmas blokların hepsi benim. Tamam mı lan? Tamam mı oğlum? Tamam mı arkadaşlar? Sesi de açayım bakın duyun. Elmas blokların hepsi benim. Tamam mı lan? Adam olun oğlum. Bak bu kadar elmas bloğu kimse vermez. Vermez. Zaten ben de vermiyorum. Ne diyorum ben ya? Of ya. Yemek alayım şöyle. Ah şunu at. Git lan sen. Ben elmas blok istiyorum.
Hop tamamdır. Evet, elmas blokların hepsini alalım. Al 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 al. Oh. Oh. Vallahi zengin olmak çok güzelmiş ya usta. Atlayalım şuradan bir ya. Oh. Bam. Ne yapıyorsunuz abiler? Ben buradan geçiyordum yani. Ya ben buradan geçen bir çocuğum yani ya. Görmüyorsunuz siz, ben de gideyim. Siz oraya targetlanmışsınız zaten. Hadi görüşürüz. <clears throat> Şöyle kaçtım arkadaşlar. Tamam, buradaki blokları alalım şimdi. Uy, zengin oldum zengin. Kim bu kadar zengin? Benim kadar zengini yok. Beni aa ne vuruyorsun lan? Benim kadar zengini yok. Benim kadar zengini yok. Vurmasana lan. İskelet döverim bak sen, döver döver. Şimdi oh oh ne vuruyorsun be? Ne kadar kaldı lan? Çok az. Aa. Şimdi bunları al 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 atu. Bak iskelet boğarım sen ha. Adam ol oğlum. Boğul lan orada. Gel oğlum bak bak benimle ise atma lan. Oh, elmas blok. Oh. Ay. Ay. Kaç lan. Evet kaçtım. Oh tamam. Hayır hayır. Dur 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 dur. Ee, bak şaka yapalım. Bak yarı elması sana veririm. Bak yarısını ben sana veririm. Hayır. Hayır. Lan, lan, lan. Abi şaka yapmıştım ya. Ben buradan geçiyordum. Ben... Ah. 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 Arkadaşlar elmas yağmuru ölümcülmüş ve öldük arkadaşlar. Neyse, bir videomuzun daha sonuna geldik. Video beğendiyseniz videoyu bir paylaşmayı ve halen de kanalıma abone olmayı, abone olmayı, like atmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize kocaman kalpleri bırakıyorum. Hepinizi seviyorum ve görüşürüz.